Sadi Payaslı, sıradan bir coğrafya öğretmeni ve ihtiyaç hasıl olduğunda devletine yardımcı olan sıradan bir coğrafya öğretmeni.
Bu Kıvanç, organ tüccarı Suskun Ramazan'ın yanındaki Kıvanç.
O adam tekin değil, işleri karışık onun. Sen ondan uzak dur.
Gençler gerginlik yapmayın ya. Bu keki her yerde bulamazsınız öyle. Anne keki bu anne.
Emir komuta sizde. Bay ve Bayan Payaslı hizmetinizde.
Yağmura şemsiye. Yağmura, yağmura, yağmura.
Burunlarından fitil fitil getireceğim bizi bu hale koyan. Evlat acısı, kardeş acısı nedir onlara da tattıracağım.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi yeni bölümüyle Perşembe Show TV'de.